Herkese merhaba birinci tayfa. Bugün sizlerle çok beklediğiniz artık Skinfall videosu geldi. Bayağıdır kasa açılım videosu gelmiyordu. Yanımda gördüğünüz gibi <laughs> Kaan var. Şimdi ilk önce e, çok sorduğunuz soruları yanıtlayacağım. E, siteye nasıl para yatırılır, nasıl eşya atılır falan onları göstereceğim. E, artı sitenin birkaç özelliğinden bahsedeceğim size. Ve bu videoda bildiğiniz gibi e, Twitter'da paylaşmıştım. yirmi kişilik özel promosyon kodu paylaşacağım. yirmi kişilik, yirmi kişi bedavaya bir tane kutu açabileceksiniz. Biliyorsunuz bu siteye para yatırmadan e, kazandığınız eşyayı direkt alabiliyorsunuz. Para yatırmanıza gerek yok. Tabii tamamıyla Türk yapımı sitedir ki ben sürekli kutu açtığım site burası. Hani para yatırmamış olsam bile girip test et butonuna sürekli basarım. E, <laughs> Şimdi ilk önce e, size şunu göstereyim. Burada sürekli çekiliş denilen e, bir olay var.
Değil. Şunu
Sürekli çekiliş, yarım saatte bir sürekli yenilenen bir çekiliş.
şuraya.
Buraya ben robot değilim. Bir dakika hanım. Ben robot değilim'e tıklıyorsunuz. Katıl diyorsunuz. Katılıyorsunuz. Katıldığınız zaman eğer siz kazanırsanız, siz kazandığınız zaman Fit Theta kasasını açabiliyorsunuz. Kazandığınızı nasıl anlayacaksınız? Burada ücretsiz aç var. Ya da burada ücretsiz bir kasa yazar. Ee, kazandığınız zaman. Bana site tarafından verildi tabii ücretsiz bir kasa. Ee, kazandığınız zaman bedavaya burada kasa açabilirsiniz. Eğer hani gözükmüyorsa falan hani nasıl anlayacağız falan. Burada yazıyı da anlamadıysanız artık ücretsiz aç dediğiniz zaman sizi direkt envanterinize atar. Envanterinize attığı zaman da e, siz oradan hani envanterinize atıyorsa sizi bedava kasa kazanmamışsınız demektir. Ama büyük ihtimalle burada yazar kazandığınız zaman yarım saatte bir çekiliyor. Geceleri katılın. Geceleri kazanma şansınız daha fazla. Daha az kişi katılıyor geceleri. E, şimdi sıra koda gelelim. E, bir tane kasa açmak için kod yirmi kişilik. Ee, herkes bir kere kullanabiliyor. Kodu şu an buraya yazıyorum.
yirmi mi?
Yazdım. Evet arkadaşlar, kod bu. Bu kodu yazarsanız e, yirmi kişi, bu kodu yazan ilk yirmi kişi bir tane kasa açma hakkı kazanıyor. Bakın aktive ettik. sıfır nokta elli beş sent hesabımıza eklendi. Theta kasası da zaten sıfır nokta elli beş sent. Ee, hemen kapatalım şunu. Şimdi e, otuz dört nokta altmış altı dolarımız var. E, bir tane de ücretsiz kasa açma hakkımız var. Çekilişten gelen, yani siz kazandığınız zaman da çekilişten gelecek. Dur abim oynama. E, şimdi ilk önce ücretsiz kasayı açalım. Hakkımızı gösterelim o arada size. Ücretsiz kasa aç.
Acaba ne seviyorsun?
E, bu arada bakiye yatırmak için de e, eşya artı eşya yatıra tıklıyorsunuz buradan. Envanterinizden herhangi bir şey seçip teklif istediğiniz zaman Steam'den onaylayıp telefondan onaylayıp e, siteye bakiye olarak aktarabiliyorsunuz. Şimdi ücretsiz kasa aç diyelim.
İnşallah benim
Hadi bunu sen aç. Şuna tıklayacaksın. Buna.
ortadaki
Evet, ona tıkla. Evet, Kaan ücretsiz kasayı açtı. Bakalım ne çıkacak. Burada sıfır yirmi ile iki dolar arası kazanabiliyorsunuz. Kasa zaten sıfır elli beş sent. Bakalım kar mı ettik, zarar mı ettik?
su gelecek.
Ee, galiba bu pahalı ya. U S B torku.
Aa, ama
Evet, kasanın fiyatından daha yüksek. Bunu hemen köşeye alalım. Şimdi otuz dört nokta otuz beş nokta yirmi altı, yirmi bir dolarımız var. Ee, yirmi doları bir dakika abicim.
Şunu açsak.
yirmi doları siteden bize geldi. Ee, üstünü ben tamamladım. O on dört dolar gibi bir civarda ben yatırdım. Şimdi birçok kutumuz var. Bir tane Unlost bıç kasası açacağız tabi. Ama şimdi değil.
Bıs mı?
Evet, bıç bıçak demek. Bıçağın kısaltması.
He.
Şimdi ilk önce e, ben diyorum ki bir taktik yapalım. Spesiyel kasası açalım bir tane.
Tamam.
Evet, buradan bıçak alırsak tabii ki easy olur. Biliyorsunuz spesiyel kasasının içinde bıçak var. Hadi oğlum. Hadi. Oo, bıçakla başladı kasa.
Geçti.
Bir dakika abicim. Bıçakla başladı kasa. Hadi. Hadi hadi.
Hadi hadi.
Bize bıç ver. Bıç ver.
Yok.
Aa, not, hmm, kartelde kal.
Vermeli.
Kartelde kal. Kartelde kal. Ah be.
Kurtul.
Evet.
A K kırk yedi.
bir nokta dolar. Bunu hemen satıyoruz. Ee,
A K kırk yedi. İstiyorum.
yirmi dokuz nokta doksan üç dolarımız var. Hala var. Bir tane daha açalım ya spesiyel.
Tamam.
Hadi oğlum. Bir bıçak. Bir bıçak. Hadi bir bıçak bize ver. Hadi bir bıçak bize ver. Hadi oğlum. Hadi. Redline. Manowar. Ha, Manowar'ı dursa iyiydi aslında. Manowar on dolar falan minimal biri. Ne geldi? Deagle iki dolar. iki dolar bir seksene satalım hemen bunu da. yirmi beş dolarımız kaldı. Şimdi asıl önemli büyük kasaya geldik abi. Annos bıç kasası.
Uuu.
Kaan getir beraber açalım bunu. Getir elini mouse'a.
Nerede?
Tamam, tut böyle.
Ha bu.
üç, iki, bir. Ba- Oha erken bastın. Neyse.
<laughs> Aa, bu değil ki bu.
Hadi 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 hadi. Bir dakika abicim. Hadi. Ay, butterfly geçti.
Hadi.
Hadi. Dur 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 dur. Durmadı durmadı durmadı. Durmadı ya. Durmadı abi. on beş dolar. Easy easy easy.
Ha.
Kasaya on yedi dolar verdik. Ee, şunu bir köşeye alalım biz.
Sat.
Bir dakika.
Bir daha.
Bir dakika abicim. Bıçak geliyordu ama gelmedi. Spesiyel kasası deneyelim bir daha. Kodu dediğim gibi kullanarak şey yapabilirsiniz. Getir abim elini. Beraber açalım yine. Hadi. üç, iki, bir.
İki, bir.
Hadi oğlum. Ya bir bıçak ver ya. Bir bıçak ver ya. Ne olur.
Lütfen.
Ne olur bir bıçak. Hadi.
Yok, vermedi.
Asimov, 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 Asimov. Okey, okey, Asimov. Asimov e, kutunun parasını çıkartıyor diye hatırlıyorum.
Ya.
yedi nokta elli beş dolar easy money. Güzel, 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 güzel.
<laughs>
Şimdi ne yazalım? Kaan'la hatıra. <laughs> Birinci tayfaya selamlar.
Hatıra.
Yorumlayalım hemen. Ee, hemen geri gelelim. bir nokta kırk bir dolarımız kaldı. bir nokta kırk bir dolarla ne açın? Sen bu kasayı mı istiyordun?
Bir saat. Hı hı.
Tamam, hadi açalım. Al sen aç. Bunu da sen aç hadi. Bundan da yirmi centle beş dolar arası alabiliyoruz.
Bunu.
Evet, bas.
Ya ya.
Hadi oğlum.
Bısak.
Hadi oğlum. Bunda bıçak yok abim.
Bısak. Ha.
Maalesef bunda bıçak yok. Hadi. Hadi. Ne bu? Blood Tiger mı? Factory New.
Bu
Ah, not bad.
Not bad değil.
Kötü değil. Hemen satalım bunu. bir nokta yirmimiz bir daha var. Bir dakika, benim envanterimde galiba şu an bir tane şu olması lazım. Ee, nerede o? İlk başta çıkardığımız torku. Torkuyu satalım.
on tane ya da yüz tane var.
Torkuyu satalım.
Torku.
Evet. Şimdi bir dakika. Bir dakika.
Bıs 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 bıs.
Bıçak şu an açı, bıçak alacak. Aha, Tombik Bet abinin kasası var.
Tamam.
Tombik Bet abinin kasasından açsak mı acaba? Şuraya bir bakalım.
Ama lütfen ondan bu saksın.
Herkes aslında Tombik'ten iyi şeyler çıkarmış ya.
Hadi biz de bu saksısın.
Bundan bıçak yok ama bıçak değerinde bir item çıkar. Bas hadi abim. Al. Hadi bakalım. Hadi Tombik Bet abisi bize bir bıçak ver.
Ne sıktı lan?
Bıç ver. Tombik bıç ver. Ee, ne geliyor?
Not bad.
Dur, daha gelmedi mi?
Değil.
Kime göre not bad? <laughs> Aa, five seven Violent Daimyo. yirmi iki cent. Dın dın dın.
<laughs> Düşüyordum.
Kötü.
Kötü.
Evet, şimdi bunu da satalım. Tamam mı? Bunu da satalım. Biliyorsunuz Space şey, skill falan şey geldi. Safe Box diye bir şey geldi. Bu kasanın şifresini bilene mesela şu an bu şifreyi bilirsiniz yüz altmış beş dolar alıyorsunuz. Bundan önce daha iki kişi, üç kişi açmıştı galiba.
Hmm.
Tanesi on sente deneyebiliyorsunuz. İki hakkımız var. Kaan, şuradan rakam seç.
Bir.
Evet.
İki.
Ee, sen de ama bu bir iki diye şey midir? Evet.
Dur hayır.
Tamam, başka?
İki, bir. Sıfır.
Tamam.
Be, sekiz ile beş.
sekizde bir. Bir tanesi sekiz mi beş mi?
Sekiz.
sekiz. Evet, deneyelim hemen şansımızı.
Hadi lütfen.
Yanlış. Şimdi ben deneyeyim. üç, yedi, sekiz, altı. Ee, okey. Tüh be, yanlış. Olsun. Denedik, denedik, denedik. Tamam, olsun. Yine güzel itemler aldık. Olsun. Ee, güzel itemler aldık. Dediğim gibi kodu kullanarak kodu açıklamaya da yoruma da yazabilirim. Kodu kullanan ilk yirmi kişiye bir tane ücretsiz Fitteta, Fitteta kasası açabiliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.